Kullanıyor mu kullanıyorum dedim. Halbuki çöpe attım.
Niye? E çok <laughs> çok güzel oldu baksana.
İstemem ben sen. Yok sevmem ben.
Allah aşkına. Kovboy yemin ediyorum bir atın eksik ha.
<laughs>
Bir atın eksik.
Karı fesi gibi ne bu?
Süleyman.
Tam televizyon. Misafirliktesin, misafirlik. Duramıyorsun değil mi? Duramaz değil mi baba? He? Duramaz değil mi? Televizyon izleyecek yine.
Burayı yedi şey şeyi T V sekize yapar.
Ne gıtır gıtır ne yiyorsunuz siz ya? He? Bak.
Ben ne bileyim neyi.
Anlamadığım bir şeye elini sürmeyeceğim.
Niye? İşte burada da duramadı değil mi? Duramadı diyorum değil mi? Yapamaz değil mi? Sen vallahi doğru söylüyorsun sen ya.
Ben bir açık çay daha.
Yemin ediyorum doğrusu.
Ben ne konuşursam doğrudur.
Çok açık olsun.
Doğru söylüyorum. Vallahi doğru söylüyorum. Duramaz abi. Duramaz. Vallahi yedi köy birbirine katar. Kenar kenara gider. Çayını cigarası içer.
Ne dedi Sabire? Dilin ama açık konuşmadın hayat.
Ben vallahi ben nereden bileyim dedi. Ben nereden bileyim dedi. Olamaz anneciğim, olamaz. yirmi yedi yaşında bir adam köy evinde bekar kalamaz. Bu bir yalan.
Ha yirmi üç yaşındaydı bu diyor.
Tamam yirmi üç yaşında olabilir. Ama on yedi yaşında olamaz.
Hayır sana dokunan ne oldu da bu kadar zor geldi sana?
Baba, sizin senin evlendiğin zaman yaşın kaçtı?
Benim mi?
Evet.
yirmi üç.
yirmi yedi diyor.
Yok yirmi üç.
Ben yirmi yedi demedim. Sen dedin yirmi yedi diye.
Ya kız kardeş, on üçün üzerine on dört koyduğun zaman ne yapar? on üç üzerine on dört koy koy. Paradan anlarsın sen.
Bu gece şimdi bir her şey bitti. Bunun iki gündür bunun tartışmasını mı yapıyorsun sen?
Kafama takılıyor benim. Kafamdaki sorular.
Mal meydanda.
Neresinde?
Mal meydanda.
Neresinde?
Tövbe tövbe tövbe.
Ne meydanda anne? Nasıl konuşuyorsun sen ilin evinde? Ha, Survivor'a bakıyor. Ha şimdi
Ya ne yapacaksın yaşını başını satacağım mı?
kimi?
Ana. Ya hayret bir şey ya. Bırak yaşını başını.
Baba, senin yaşadığını büyütüyor, kendini küçültüyor ama.
Ya ne yaparsa yapsın bırak boş ver ya.
Ama ben de üzülüyorum.
He?
Ben de üzülüyorum.
Bırak boş ver.
Yapmaz böyle ya. Yani iki.
Çoraplarımı oradan.
Bak. İşte bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. He? Yemin ediyorum potadaki file gibi böyle kırt kırt ha.
Gece, gece sabaha da şeyine, uyku yok bana.
Nasıl yapıyor?
Takır, takır, takır geviş alıyor.
O, o da bakıyor şimdi.
Gevişi bırakıyor, horlamaya başlıyor.
Tam o ağız hareketini yap. Nasıl yapıyor? Tam bu tarafa.
Yapmıyorsun.
Bu tarafa bakarak.
Sen bana onu yaptıramazsın. Diyor,
Tamam.
İlaç, ilaçları bana alır unutmayın.
yaptırdım bir daha yap.
Tamam. Bir iki dakika yapalım bir.
Onu da gider.
Tam bir yapalım bir. Nasıl yapıyor? Bak görsün göz. Hayır o değil. Ağzını açıyor ya. Dur bakayım bir.
Ben bak Süleyman.
Kız bir bakayım dur.
Vallahi en sonunda kafaya çorba yiyeceğim. Bak. Yeter artık, yeter. Buraya kadar geldi.
Ha, tabii.
Ha.
Kaçış noktası olarak hemen bu. Neyse kralım. Sana afiyet olsun.
Vallahi vurar baskını.
Sana vurdu mu?
He?
Vurdu mu sana?
Çok vurdu.
Ne zaman? <laughs>
Vallahi beni kalkınca sandalyenin kafasına denk geldi kafam.
Ne zaman kız yaptınız?
Kız bu yalana bak. <laughs> Tövbe estağfurullah. Vallahi on parmak kara hazır bunda.
Ya ben ölmedim diyor. Diriyim ben diyor.
Ne zaman yaptı bunu?
Teze teze.
Teze mi?
Bayağı oluyor işte.
Sen hayırlı cumalar dedin değil mi?
He?
Hayırlı cumalar demiştin, o zaman mıydı?
Yok.
Bugün cuma, Faziye, mübarek gün. E baba, bak burada şimdi geçen söylemedi ama söyleyeceğim, itiraf edeceğim. Senin yüzde doksan yedi raporun var ya.
He.
Bu şimdi sopayla sana vursun.
Yazık. Allah belanı versin.
altı ay, altı ay cezaevinde yatar sana. Çünkü sen engelli raporun var senin.
Sabahtan da üçte beşten altırma dedi, sizi bütüme tüketmez.
Kim bakacak bize?
Nasıl yani?
He?
Nasıl yani? <laughs>
Bize kim bakacak?
Buluruz birisini. Buluruz birisini.
He?
Buluruz birisini.
Kötü gidip de iyi gelmez.
Kötü kim?
Kötü bu. İyi gelmez.
Ben yağmuruna, vallahi toluya tutulursunuz.
Ha. Tolu mu?
Ha. Ben yağmuruna hani, toluya tutarsınız, toluya, toluya tutulursunuz.
Tolu ne kız? Sen Faziye'sin. Tolu.
Bu göz sizdeyken demiş, bu dil de sizdeyken, bu göz de sizdeyken kimseyle geçinemezsiniz. Kimse de bakmaz size.
Kertik baş mıydı? Bak hadi babama da vur. Hadi vur.
Buraya
Vur hadi. Vur hemen şu karakola.
Bırak, bırak şakayı boka çevireceğimiz. Korkmadan gidin şuradan.
yatacak.
Dadıyla gel, dadıyla git.
Doğru söylüyorum babam, haklısın. Vallahi haklısın. Ne yapalım babam? Yapacak bir şey yok. Şu üzümden bir tane ağzına ben vereyim al. Bir tane daha al.
Aldım, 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 aldım.
Benim için. Ya benim için iyi ya.
Çekirdeği var.
Allah Allah ya.
Almaz.
Al bir tane sana.
Ya.
<laughs> Sana vereceğim bir tane.
Her ağzıma sürdüm.
Bir tane sana vereceğim. Vereceğim bak.
Adamın fotoğraf şapkası var ha. Eskiden Japon askeri dedik biz onlara.
Hmm.
Ya sen hiç gördün mü Japon askeri?
Ya bizim köylü birisi orak, <laughs> bizim köyün önünde orak biçiyorlar. Bir adam, bir adam gelmiş Karacaoğlan'da. Teyze demiş. Bizim Sabri. Sabire teyze demiş. Ne var demiş o da. Şeyde
Türkiye çapında erkek olduğunu bileymiş, vallahi çıkmayacakmış dünyaya.
biçiyorlar.
Çıkmayacakmış.
Buradan demiş tek, tek gözlü.
Yuh yuhlara gitti, oldu bir gavur.
Fotoğraf şapkalı biri geçti.
Oldu bir gavur.
Vallahi görmedim oğlum ben, yok kimse.
Tek gözlü motor göz şapkalı adam mı kim ya?
Şimdi biraz daha ileriye gitmiş, Şerife Karı diye birisi vardı rahmetli. Şerife teyze demiş, Karacaoğlu'nda bir adam dölüymüş o da. Buradan demiş fotoğraf şapkalı demiş, tek gözlü bir adam geçti mi?
Hı.
Vallahi görmedik oğlum biz demiş. Kamyon yolundan.
Bunların hocaları diyormuş ki, kocanıza danışmadan gelin diyormuş.
O adam. Akşam olmuş millet konuş konuşuyor. Yolu, yola beri giderler, kamyon yolu var.
Kocanıza danışmadan gelin diyormuş.
Kamyon yolu vardı, millet konuşup konuşup gülüşü gülüşü gider gece insanı.
Ben de diyorum ki hangi kitapta yazıyor, hangi Kur'an'da geçiyor?
Yahu bugün bir Karacaoğlan'ın adam demiş. Yahu yavmasayla karılarının birisi bilemedi diye gitmiş Karacaoğlan'a bir yayın koymuş adam. Hep sordum karılara demiş, kimse tanımıyor demiş.
Kimmiş o?
Anladın sen?
Hoca mı söylüyor? Tarikattakiler mi söylüyor?
He?
Bundan hocaları mı söylüyor hocalarınıza? Bundan hocaları mı söylüyor hocalarınıza?
Onların hocaları söylemiş.
Ne diyor?
Kocanıza danışmadan gelin diyormuş.
Allah Allah. Öyle mi diyoruz?
Ya Kur'an, namaz, Kur'an danışılmaz diyor tabii.
Top servideki hoca.
Ha, Topsevi'deki hoca.
Buradakileri görmedim.
Buradaki iyi canım.
Buradakiler de aynı kendine benziyor. Geçiyor o bazı kere oradan.
<laughs> Nereden geçiyorlar?
Ya buradaki hoca de şeyden geliyor. Neydi? Tuzla'dan geliyor taksisiyle. Karı.
Tuzla'dan. Tuzla diye bir yerim var anne.
Tuzla varmış.
Ha, Tuzla var. Tuzla yok. Tuzla da kokmayayım. Neyse. Hayırlı akşamlar. Yine aldık yükümüzü. Aferin. Şu ben merak ettim ama fotoğraf şapkalı tek gözlü canavarı.
Sabire teyzeni aç da sor.
Tamam <laughs> sonra. Hadi iyi akşamlar.